Herkese merhaba çok sevdiğim takipçilerim, şu anda abone sayımız çok az fakat sonradan gelişebilirsek abone sayımızın artacağına inanıyorum. Her neyse, bugün sizlere Lovesick Girls klibinde Jisoo'nun sahnelerinin ne anlam ifade ettiklerini açıklayacağım. Klipte Jennie, Lisa ve Rose'nin yanında bir erkek vardı. Fakat Jisoo'nun yanında kimse yoktu. İlk sahnesinde elinde bir kum saatiyle otlar, çiçekler içinde geziniyor, ikincisinde koşuyor, son sahnesinde ise gece havuza giriyordu. Jisoo ilk sahnede çiçeklerin arasında elinde kum saatiyle geziyor. Çiçekler hayatının aşkını bulma ümidini ve sonrasındaki güzellikleri temsil ederken kırık kum saati ise artık beklemeye tahammülünün kalmadığını veya kavuşma anının bir gün geleceğine dair inancının tükenmekte olduğunu temsil ediyor. Sonra Jisoo içindeki bekleyişi ve umudunu yitirdiğine ve yolda koştuğu gösterilmiş, üçüncü sahnede ise Jisoo'yu, yağmurlu bir havada, bir havuzun içinde ayakta dururken görüyoruz. Arkasında da dev harflerle, hiçbir şey, yazıyor. Elektrikli tabeladan elektrik çarpma riski var, o da onun umurunda değil. Bana acıyanınız varsa, esas acınacak durumda olan sizsiniz diyerek meydan okuyor herkese bu sahnede. Ama yine de aşkı aramaya ve beklemeye devam edeceğini de haykırıyor. Jisoo'nun sahneleri çok anlamlı ve çok güzel. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.